Merhaba arkadaşlar. Bugün sizle türevden ilginç bir soru tipi yapacağız. Mustafa Yağcı'nın kitabında denk geldim. Buraya da almak istedim. Zamanınız varsa bir inceleyin. Güzel soruları var içerisinde. Başlayalım. Reel sayılardan reel sayılara bir polinom fonksiyon verilmiş. F11 bölü 10 kaçtır demiş. Şimdi düzenlemek istiyorsunuz. Olmuyor. Çıkmıyor. Türev olduğunu bile anlamamış olabilirsiniz. Ama bu aslında bir fonksiyonun türevinden gelen bir ifade arkadaşlar. Onu da şöyle göstermeye çalışalım. Gx desem mesela. 1 artı x artı x kare artı nokta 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 en son x üzeri 10 yazsam. Bu fonksiyonun türevini aldığınızda bize verilen ifadenin aynısı gelmez mi bakın? 1 artı 2x artı nokta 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 en son 10 tane x üzeri 9 gelir. Yani soru aslında şunu demek istemiş. Senin elinde bir fonksiyon vardı. Ben onun türevini aldım. Fx yazdım sana belli etmemek için diyor. Sen de buna göre bunu çöz diyor. Yani f içerisinde 11 bölü 10'u bulmak yerine biz g'nin türevinde 11 bölü 10'u da bulsak olur. Çünkü elimizde bir gx fonksiyonu var ya, biz bunu birazdan düzenleyebileceğiz. Geometrik dizinin toplamı var çünkü orada. Yaptıktan sonra da bir de türevini alacağız. Denklemde de 11 bölü 10 yazacağız. O da bize f11 bölü 10'un kaç olduğunu söyleyecek. Peki bunu nasıl yapacağız? Gx'e dikkat ederseniz arkadaşlar bu geometrik dizinin toplamı aslında. Yani şöyle diyelim. Birinci terimi 1 olan, ortak çarpanı da x olan S11'i anlatan bir şey aslında bu. Gx eşittir S11. Geometrik dizide de toplamı nasıl yazıyorduk biz? Sn eşittir A1 çarpı 1 eksi r üzeri n bölü 1 eksi r diye yazabiliyorduk. Dolayısıyla ben gx'i şöyle düzenliyorum. A1'imiz 1 olduğu için. Bir de 1 eksi x üzeri 11 bölü 1 eksi x yazacağız ya. İki tarafı da eksiyle çarpıyorum daha da hızlanmak adına. X üzeri 11 eksi 1 bölü x eksi 1 diyorum. İşte ihtiyacımız olan fonksiyon buydu. Şimdi bunun türevini alacağız. Daha sonra türevinde de 11 bölü 10 yazacağız. O da bize cevabı verecek arkadaşlar. G'nin türevi x diyorum. Bölümün türevini alacağız burada. 11 tane x üzeri 10 çarpı x eksi 1 eksi. Yan tarafta da aşağının türevini aldığınız 1 yaptı. X üzeri 11 eksi 1 de buradan geldi. Bölümümüz var. <laughs> Bu bölü çok kötü oldu. Düz çizgi yapayım bari. Şurası şöyle arkadaşlar. Aşağıda da x eksi 1'in karesi var. Şimdi ben burada x gördüğüm her yere 11 bölü 10 yazarak daha da hızlanacağım. 11 çarpı 11 üzeri 10 bölü 10 üzeri 10 yaptı. Dağıtarak yazıyorum. Yanda da x'in yerine 11 bölü 10 yazdığınızda orası da 1 bölü 10 yapacak. Burası tamam. Diğer paranteze geldik. 11 bölü 10 bu ifadenin 11. kuvveti. Yan tarafta da bir tane artı birimiz var. Yine kesir çizgisini düzgün yapamayacağım için şöyle yapayım.
Aşağıda da 11 bölü 10 yazdınız. 1 bölü 10 yaptı içerisi. Karesini aldınız. O da 1 bölü 100'e dönüştü arkadaşlar. Yukarıda dikkat ederseniz şu ifadeyi toparladığınızda burası 11 bölü 10'un 11. kuvveti yapıyor. Yani bu ifadeyle bu ifade artı eksi oldukları için birbirlerini götürecekler. Elimizde 1 bölü 1 bölü 100 dışında hiçbir şey kalmadı. Demek ki sorumuzun cevabı 100 deyip bitirebilirmişiz. Bence güzel soru. Bilmiyorum başka bir çözümü var mıydı? Ama sınavda gelse çoğu kişi türev olduğunu bile anlamaz. Gerçi 20. sorudan sonra geldiğinde anlayabilirlerdi belki de. Neyse. Anlatacaklarım bu kadar. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar. Görüşmek üzere.